Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Bugün brawl stars tiktok videoları izleyeceğiz iki ayrı kanaldan arkadaşlar. İlk videomuz Brawler Alp kanalından en komik brawl stars tiktok videoları hashtag girmiş 10 dakika videosu. İkinci videomuz Azad Nebu kanalından, kendisini biliyorsunuz, brawl stars tiktok videoları hashtag 58 izleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca bu da son attığım TikTok videosu. Son attığım TikTok videosunda 41.000 like gelmiş arkadaşlar. Ne yaptınız siz? Yani bir TikTok videosunda 41.000 like gelmesi nasıl oluyor bilmiyorum. Bu videoya 41.000 like gelirse serinin devamı gelecek. Ki atarsınız zaten, size güveniyorum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Attınız değil mi şu an? Attığınız like. Bence attınız abi. Evet. Bu videoyu beğenene, abone olana <laughs>
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
dünyanın en iyi introsu. Ne bu? Ha, Rejast. Aa, Rejast. Bu ne? Kaptan Carl Sparrow. Oha. Bu kostüm var ki gerçekte de. Ne bu? Furkan. Furkan hepsini. Oha. Aha, Rejast kesin bu. Bu kesin Rejast videosu. Kesin Rejast videosu. Nereden bildim? Ulan Rejast'ın artık yaptığı TikTok videolarını bile biliyorum. Adam mükemmel yapıyor ya. Ulan Rejast, beni izlesen sen mükemmel bir TikTokçusun lan. Harbi şu ana kadar gördüğüm en kaliteli kanaldır abi Rejast. Brawl Stars'ta TikTokçular arasında. Diğerlerini bilmiyorum. Affetsinler beni. E gol atacak. Atmayacak mı? Oha! Direkt gidip gol atabilirdi ama atmadı. Güzel güzel yaptı. Güzel taktik. Güzel gol. Aa! Yasir de güzel yapıyor. Yasir de biliyorum. Yasir de biliyor bu işi. Bu ne? ARZ <laughs> Suyun altına daldı. Gemi haritasında suyun altına daldı. Arkada müzik yoktu büyük ihtimalle. Suyun altına daldığı için suyu gördünüz öyle. Bu ne? Gol. Tamam, normal normal. Artık bunlara alıştık. Bunlara alıştık. Geçelim bunu abi. Sal gitsin bunu. Ne bu? Poco. Manyak Poco gameplay. Poco gol atacak.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Ne bu? Gol. Yani güzel gol. Lan. Bu ne oluyor oğlum, bu maç ne oluyor? Bu dostluk maçı değil mi? Bunlar hepsi ayarlanmış. İp var abi, ip var. Hepsini ayarlamışlar. Kras'ından hepsini ayarlamışsınız. Ne bu? Scorpion. Bunlar ünlü oldu şimdi de ya. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel video. Direkt şeyin altına doluyor. Bunlar ünlü oldu şimdi. Bu ne? Oh! Gangsta Paradise. Kurtlar Vadisi'nden çalmış bunu. Kurtlar Vadisi Polathanlar Gangsta Paradise. Çok güzel rap müzik. Aga be. Aga be. Kaç kaç kaç. Senin kızı yediler orada.
Bir şey var.
Emmişler.
O da bizim psikolojiye laf atıyorlar.
O da. Evet.
Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Aynı şey değil mi? Aynı şey değil mi? Bir senin psikolojisinden karakter aynı şeyde oturmuyor mu sonuçta?
Güzel. Bunlar ünlü oldu ya. Yerin altına girip çıkma bizim Türkiye'de galiba ünlü oldu. Ülkelere göre stiller. <laughs> Doğru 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 doğru. Dayılar giyiyor bunu. Rusya güzel. Bu da doğru. Bu o kadar doğru değil. Berat Ali eski günler. <laughs> Videonun başlığını nasıl tasarım bilmiyorum ama Berat Ali ile alakalı bir şey olabilir. Efekt verdim kendime, var mı? Lütfen efekt versin. Yokmuş. Güzel video.
Hayatı her zaman güzel olarak görüyordum.
Ben de.
Meğer kafam güzelmiş.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel yapmış onu. Güzel olmuş. Ah, bunlar ünlü oldu artık. Herkes yapıyor anasını satayım bunu. Puslu, bu da güzel, bu da güzel. Bu da güzel yapıyor. Aha. Vay be. Aga be. Öf. Üf. Nasıl aşık olmayanlar elensin abi. Aşık olmayanlar gitsin. Aşık oldunuz ama orada Leon'a. Herkes aşık oldu orada Leon'a. Tamam, üzülüyor.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Aga be, ponçik birim o. Ponçik birim o, nasıl üzülüyor? Düştü mapustan, bu ne?
Acımazmış. Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim.
<laughs> Çok güzel olmuş. Bu ne? Aa, oha!
Sen ne tatlısın böyle.
Oha, gitti onu da vurdu. Ben bunu biliyorum. Bu eski video. Ben bunu biliyorum. Bu eski bir video. Alıştım artık bu video. Belki yenidir fakat başka birisi çekmiştir. Artık alıştık abi TikTok videolarına. Aha, bu da eski video ama güzel videoydu. Bir daha izlerim yani, güzel. Frank'in vuruşları çok seviyorum ben, vuruş videolarını. Gol atacak şimdi Frank. Gol. Gol yani. Artık atamazsanız yazıklar olsun. Güzel gol. Ben de böyle Frank oynuyorum. Aha, gene geldi o müzik. Sanırım eski videoları koymuş bu arkadaş. Yok, eski video koymamış galiba. Yeni video bu. Yeni video bu. Oha! Manyak gol. Ben böyle Nani oynayamıyorum. Sonra itiraf edeyim. <laughs> Nani öyle oynayamıyorum. Aha, Nani. Oha! Oha! Manyak bir şey yaptı. Ünires de güzel. Ünires de güzel. Rejas'tan benziyor Ünires'in tarzı.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Kalbimi kırdın. Josele Flores değil miydi bu?
Tarih okumuyor musun sen?
Aha. Full şeyle dalacak. Ultiyle dalacak.
Büyük balık küçük balığı her zaman yer.
Manyak ulti show geliyor. Yalan. Yalan.
Beyefendi, ben Türk askeriyim.
Milliyetçilik, milliyetçilik.
Tarih okurum.
Yükle, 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 yükle. Milliyetçiliği yükle. Milliyetçiliği yükle.
Ama esas işim tarih yazmak.
Yüklesin. Yüklensin. Milliyetçilik yüklendi şu an. Yüklendi. <laughs> Şu anda milliyetçilik kasmayın abi. Oyun mu sonuçta? Aga be.
Güzel güzel. Tamam, biliyoruz artık bunu. Şimdi ise sırada brawl stars TikTok videoları hashtag 58 Azad Nebu kanalından, biliyorsunuz kendisi Azerbaycan'ın en, en çok aboneli oyun kanalıymış. Ben bunu yeni öğrendim, biliyor musunuz? Azad Nebu Azerbaycan'da bayağı ünlüymüş aslında. Tabii kendisi Azeri, Azerbaycan'ın en yüksek aboneli oyun kanalı adam. Ne bu? Dışlandım. Tamam. Dışlandınız hani. Aynen. Bana arkadaşlar. Bana, beni beğenene, beni beğenene. Azad Nebu'ya da var da beni de beğenin yani. Beni de beğenin. Benim suçum ne? Ne bu?
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Ah. Ah. Neydi ondan? Ah, Azad Nebu'nun gözleri bile ağladı. Gördüm. Azad Nebu bile ağladı yani orada. Çok güzel. Azad Nebu'nun gözleri bile ağlıyor.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim.
Evet.
Kuşum burada.
Evet.
Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Bakalım. Güzel. Güzel. Azad Nebu değiştirmiş tarzını sanki. Aga be. Güzel TikTok videosu olmuş sanki bu ya.
Ne oluyor öyle?
Deli lan bu. Niye? Yapma. Kafayı mı yedin? Tokatlayasım geldi. Beni biri şunun için alsın beni biri şunun için alsın, ben şunu döveyim ya. Aha, kalp işareti mi gelecek? Yo. Ön yargı. Kalp gelmiyor. Ne yapacaklar? 8 mi çizecekler? Kalp nasıl gelmez? Kalp gelmesi... Ne bu? Neye benziyor bu? Sanırım orada benzetmediğim bir işaret var.
Kapı kapalıymış.
Ben bunu fark edemedim. Neydi arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Bu müzik her şeye yakışıyor. Noz noz noz. Biz 15 kişiyiz kardeş. Aa, çözemiyorum. Bunların amacını daha çözemiyorum arkadaşlar. Bir amaçları var ama. Aha, manyak mor söylemiş. Bunun amacını çözebilirim. 32 can. Oo, bak buraya dostun nasıl koyabilirdin. Güzel olmuş bu.
Zenginim kızım, seni mutlu yaparım.
Ben fakirim, her işte çalışırım. Ekmeğimi gerekirse taştan çıkarırım. Belki sana istediklerini alamam ama sana bir ömür boyu sadık kalırım.
Limitsiz kredi kartı veririm.
Bu ne oğlum?
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim.
O ne? Kalbini kırdım. Bununla mı kalbini kırdınız? Aynen. Güzel güzel. Birileri Lord Enzel efsane mi gerçek mi izlemiş? Birileri efsane mi gerçek mi izlemiş?
I have a Turkcell.
Bende de var.
I have a ayakkabı. Boom. Turkcell kabı. Bir. Turkcell'li ayakkabılar ışık hızında, ışık hızında.
Ne bunun amacı ne ya? Bunun amacı ne ya? Başka biri yapmış. Leon görünmez olur. O sırada ben.
<laughs> Yemin ederim doğru, yemin ederim doğru.
Mercimek.
Oo! Ortayı boş bırakmayın. Kamu spot'u ortayı boş bırakmayın arkadaşlar. Kalk sinemaya gidelim.
Kanka sinemaya gidelim mi?
Gidek.
Cebinde para mı var lan köpek?
Var. <laughs> Var.
Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Güzel olmuş, güzel olmuş bu, güzel olmuş. Tamam, Dynamite gibi göstermiş. Ne yapacak? En sevdiğini de gidermiş. Tek tek. Aa, dışarıdan la Max'i. Önüne Sprout duvar atacak kesin. Sprout duvar at. <laughs> Allah'ım bu videoyu beğenene, abone olana, like atana, Crow Leon efsanevi sandık çıksın. Clash Royale zamandan hatırladım. Hepinize iyi günler, hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.